O abonem, yorumu şahanem, eşin yok cihanda, beğene bassana.
<laughs> Merhaba, merhaba.
Merhabalar. Nasılsın Uğurcan?
İyiyim Semacığım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün sizlere Lysistrata adlı bir antik Yunan komedyasını konuşuyoruz. Aristophanes'in yazdığı.
Aynı zamanda Kadınlar Savaşı diye de geçiyor bu oyun.
Evet, aynı zamanda Kadınlar Savaşı diye de geçiyor. Bu oyunu konuşma nedenimiz de adı üzerinde Kadınlar Günü'ne yakın bir tarihte yayın yaptığımız için kadınlara selam olsun, Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamak amacıyla bu konuyu seçtik.
Evet.
Bugün bir hem erkek bakış açısından hem kadın bakış açısından Lysistrata oyununu değerlendireceğiz. Bir için toplanalım konuşalım dedim. Bak kimse uykusundan vazgeçip gelmedi, görüyor musun?
Ama sabret biraz şekerim. Hayır, öyle kadın kısmının evden çıkıp gelmesi kolay mı? Kocasıyla ilgilenecek, çocuklarıyla ilgilenecek, onları yedirecek, içirecek. Oho!
Çok daha önemli işler var. Çok daha büyük işler.
Ay neymiş o önemli işler? Sen kadınları niye topluyorsun ki bir araya? Ay bir saniye, yoksa görülecek bir şey mi var?
Çok büyük bir şey.
Kocaman mı?
Hem de nasıl.
Ha! Ay niye gelmiyor bunlar hala?
Hah, o senin dediğinden olsaydı şimdiye zaten çoktan gelmişlerdi.
Ay doğru diyorsun.
Bu benim epeydir kafamda evirip çevirdiğim, uykularımı kaçıran bir şey.
Ay öyleyse çok nazik bir konu olsa gerek böyle evirip çevirdiğine göre.
Çok nazik. Bak, Yunanistan'ın kurtuluşu kadınların elinde.
Ay öyleyse yandı Yunanistan desene.
Bir konuyu özetler misin hocam?
Tabii ki oyunu özetliyorum hemen. Şöyle, Lysistrata diye bir kadınımız var. Artık bu savaş döneminde olduğu için Atina artık bıkmış durumda. Erkekler sürekli savaşta ve yalnız kalmış durumdalar. Bu işi yapsa yapsa kadınlar yapar diyor. Kadınları örgütlüyor ve ülkeye barışı getiriyor. Bunu da nasıl yapıyor?
Evet. Bunu da nasıl yapıyor? Hani hippilerin sloganı vardı ya, savaşma seviş diye. Burada da sevişme ki sonunda savaş bitsine gelen bir tema çıkıyor. Cinsel grevle bu işi başarıyorlar ve çok büyük bir zafer kazanıyorlar.
Evet.
Ve aslında kadının konumuna dair de çok önemli bir aşama kat ediyorlar bu barıştan sonra.
Tabii. Hı hı.
Çünkü ne olursa olsun 27 sene süren bir Peloponnes Savaşı var Atina ile Sparta arasında. O savaşın verdiği harabet, verdiği yıpranma payı çok yüksek. Sonuçta kadınlar sayesinde bir barışa geliniyorsa eğer bunun refahı da güzel bir şekilde yaşanıyor.
Oyunda da olsa bu zaferi kadınları tarafından kazanılması güzel bir şey oluyor.
Tabii, tabii, tabii. Kadın barıştır çünkü. Yani kadın savaşı sevmez. Sen nasıl buldun oyunu?
Oyun çok zevkli, oyun çok güzel bence. Bir de oyunu araştırırken o döneme dair de şeyler okudukça, ettikçe ya zevk aldım. O antik Yunan oyunlarını seviyorum.
Evet, bu da bizim aslında ilk konuştuğumuz antik Yunan oyunu.
Hı hı.
Bir komediyle olsun istedik, bir komedyayla. Daha sonra trajedyalara da gireriz muhakkak ama Aristophanes bu komedya konusunda çağının üstadı. Devlet işlerini ele almalıyız. Yoksa ne Peloponnes kalır ortada, ya ne de Boyotya kalır.
Ay kalmasın orası, boş ver. Ay orası olmaz, balıklar.
Atina diyeceğim ama oraya da dilim varmıyor. Gerisini sen düşün artık. Ama bak, aslında biz kadınlar bir araya gelirsek, Boyotyalılar, Peloponezliler, biz, bak o zaman Yunanistan'ı kurtarırız.
Ama böyle bir şey kadınlardan nasıl beklersin? Bunlar zeki insan işleri. Bizim bildiğimiz şey boya sürünmek, takıp takıştırmak, sarı fistan, süslü pabuç giymek.
İşte bizi de bunlar kurtaracak. Boya sürmek, takıp takıştırmak, sarı fistan, süslü pabuç.
Ama nasıl?
Ama bunlar araya girince erkekler birbirlerine mızrak atamayacaklar.
Bir de komedyada şöyle bir şey var. Seyirci zaten çok okumuş, çok engin bilgili bir insan olmadığı için komediyi daha çok algılıyor ve Aristophanes de bunu çok güzel bir silah olarak kullanıp bütün o sistemi eleştiriyor bu oyunla birlikte. Ya bütün oyunlarında da.
Evet, onun üslubu bu. Sistemi komedyayla eleştirmek. Zaten sen bir not söylemiştin. Kime sormuşlar?
Ha Platon'a bir kral soruyor, diyor ki Atina'nın bu yasalarını, kurallarını nasıl öğrenebilirim diye soruyorlar. Platon da diyor ki en iyi öğrenebileceğin şekil Aristophanes'in oyunlarını okumakla, komedyalarını okumakla olur diyor.
Bu kadar da net bir rehber olarak gösterilmiş.
Evet.
Lysistrata'yı nasıl buldun?
Lysistrata akıllı bir kadın, inatçı bir kadın, ağzı laf yapıyor, lider vasıflara sahip. O dönemin bakış açısıyla erkek gibi bir kadın.
<laughs> Çok zeki.
Hı hı.
O zekasını kullanıyor ve cesur, yani göze alıyor. Bir denemek istiyor aslında. Bir deniyor, deneyeyim bakayım ne olacak diyor.
Hı hı.
Çünkü o uykularını kaçıran bir kargaşa içinde yaşıyor, kabus içinde yaşıyor. Ve diyor ki biz ne yapabiliriz? En temel içgüdüden yola çıkıyor. Ey kadınlar!
Kocalarımızı barışa zorlamak için yapacağımız bir şey var.
Nedir hadi söyle.
Göze alacak mısınız ama?
Alacağız. Ölsek de alacağız.
O zaman söylüyorum. Kocalarınızla o bildiğiniz işi yapmayacaksınız. Aa, hey, ne oldu? Nereye gidiyorsunuz? Bu ne surat? Aa, bir dakika, hayır, nedir sizi rahatsız eden? Bu ne ağlama sızlama? Yapacak mısınız, yapmayacak mısınız?
Aa, ben yapamam, ne yalan söyleyeyim. Savaş sürecekse sürsün. <laughs> Ve bence öyle denerim diye de çıkmıyor yola. Ben bu işi halledeceğim diye çıkıyor.
Evet evet, yoksa kadın net kararlı yani.
Hı hı. Evet.
Onu istiyor, yandaşını da bulmak için elinden geleni yapıyor yani. Bir, iki, üç kişi topluyor. Ondan sonra bir harekat başlatıyor. Yani kolay iş değil şimdi o liderlik, yani Büyük İskender gibi bu da Büyük Lysistrata tavrıyla o bütünlüğü sağlıyor yani.
Evet. Hı hı.
Ve işte çok can alıcı, o çok tatlı, o bel altı bir vuruş aslında bu yaptığı. Ama niçin? Barış için.
Evet, barış için.
Yani ilkesi, ideali çok yüksek.
Hı hı.
Bir de aslında bunu barış için yaparken bir yandan da bize muhtaçsınız. Biz sizin için çok önemliyiz. Kadın vasfını bu kadar küçümsemeyin. Bu kadar toplum dışı bırakmayın mesajını da veriyor aslında.
Hı hı.
Yani biz hiçbir şey değiliz.
Tabii ki.
İşte sizi en zayıf yerinizden yakaladık şu anda. Bununla sizi barışa götürüyoruz. Ama varlığımızı yok sayamazsınız da getiriyoruz.
Evet, baktığında oraya da gidiyor.
Getiriyor.
Tabii ki bu arada kadınlar için de çok zor oluyor. Bayağı sıkıntı çekiyor kadınlar da. Bunu kabul etme konusunda da bayağı sıkıntı çekiyorlar. Ama yine de Lysistrata vazgeçmiyor. Önce kadınları ikna ediyor, sonra adamları ikna ediyor ve barışa sağlıyor.
Evet, evet, evet. İster koca, ister dost. Dünyada hiçbir erkeğe
İster koca ister dost, dünyada hiçbir erkeğe
kendimi vermeyeceğim. Hadi söyle.
kendimi vermeyeceğim. Hay Lysistrata, dizlerimin bağı çözülüyor.
Koynuma erkek girmeyecek.
Koynuma erkek girmeyecek.
Açılıp saçılıp süsleneceğim.
Açılıp saçılıp süsleneceğim.
Kocam benim için deliye dönecek.
Kocam benim için deliye dönecek.
Yine de kendi isteğime teslim olmayacağım.
Yine de kendi isteğimle teslim olmayacağım.
Zorluk çıkarırsa.
Zorluk çıkarırsa
Zorluk çıkaracağım.
zorluk çıkaracağım.
Taş gibi kesileceğim.
Taş gibi kesileceğim.
Lysistrata'yı ben de son derece akıllı bir kadın olarak görüyorum. Ve bu kadar sene, milattan önce 411'de yazılmış bir oyun, bu kadar asırlar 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 boyunca ve defalarca sahnelenmiş dünya genelinde.
Hı hı.
Böyle olmasının nedeni de kadın harekatını desteklemesi, bir de savaş karşıtı olması.
Hı hı.
Yani iki tane temel dertle ilgileniyor. Yani Aristophanes kadın derdiyle o zaman ilgilenmiyordu ama oyun gelirken kadın derdine dönüştü.
Tabii ki, evet.
Ama savaşla ilgileniyordu. İkisi birden iki büyük temayla yola çıktığı için oyun büyüdü. Bir de tek perdelik bir oyun. Tatlı tatlı izlenecek bir oyun. Ben şehir tiyatrolarında izlemiştim. Çok da güzel sahnelemişlerdi.
Aa, ben izlemedim hiç.
Çok eğlenceliydi. O koroların birbirleriyle atışıp çatışmasını olduğu sahnelerde izleyici çok gülmüştü. Ben de çok gülmüştüm. Bunun bir de filmi Türkiye'de çekildi. Yani Lysistrata olarak değil de Müjde Er ve Halil Ergün başrolde Yastık, Şalvar Davası.
Doğrudur. Hmm.
Şalvar Davası çok tatlıydı o da. Aynı temadan yola çıkmışlar.
Bu arada Lysistrata için bence şunu da söyleyebiliriz. Komedi konusunda, komedya konusunda büyük bir çığır açıyor. Çünkü normalde komedyalar o zamana kadar hep böyle sahne sahne, başı sonu belli olmayan skeçler şeklinde ilerlerken ilk kez bu oyunda şu görülüyor. Bayağı giriş, gelişme ve sonucu var. Bütün oyun tek bir konu üzerinden, ağırlıklı olarak tek bir konu üzerinden ilerliyor.
O da büyük bir devrim yani.
Aristophanes, evet, Aristophanes bu konuda da komedyanın, herkes komedyayı küçümserken komedyanın küçümsenmeyecek bir şey olduğunu da insanlara kanıtlıyor. Benim ateşim senin gibileri yakmak için.
Benim suyum da senin ateşini söndürmek için.
Ateşimi söndüreceksin ha?
Yak da görürsün.
Seni şuracıkta kızartıveririm.
Ay, çamaşırını mı kirlettin? Gel de bir hamam yapayım sana.
Bana mı hamam? Leş karı!
Hem de güvey hamamı. Pis herif.
Şu hayasızlığa bak.
Ağzımı tutamazsın ya.
Senin ağzına öyle bir tıkarım ki ben.
Tıkayamazsın. Burası mahkeme değil. Aristofanes'in Euripides'le çekişmeleri de dillere destanmış o yüzyıllarda.
Evet, onun bakış açısını birçok konuda desteklemiyor. Ve bu oyunda da tabii komedi olunca her türlü eleştiriyi de taşlamayı da yapabildiği için bu oyunda da özellikle çok fazla adı geçiyor.
Evet, çok fazla repliklerde Euripides'in dediği gibi öyledir, şöyledir. Hem sistemi eleştiriyor hem Euripides'i eleştiriyor.
Hı hı.
Ama bir yandan da yaşatıyor aslında. Yani bir yere lafını koyduğun zaman, birinden söz ettiğin zaman onun tanınmasına, bilinmesine de vesile oluyorsun aslında.
Hı hı. Tabii.
Yani öyle niyeti öyle olmasa da öyle de oluyor aslında.
Hı hı. Evet, evet.
Tutucuymuş Aristophanes, muhafazakar, yani tutucu bir yazarmış. Yeniliklere çok açık değilmiş.
Evet.
Euripides'in de bu yenilikçi yaklaşımlarını eleştiriyormuş.
Hı hı. Ya mesela biraz önce de söyledin. Kadınlar konusunda da aslında kendi döneminden çok farklı düşünmüyormuş aslında. Ama şöyle bir şey var. Bu adam inanılmaz derecede barış yanlısı bir adam ve sürekli bunun için uğraşmış. Oyunlarını hep bunun için yazmış. Halkı bir şekilde etkilerim de barışı sağlarım diye. Barışın sağlanmasında yardımcı olurum diye. Ama başaramayınca demiş ki artık bu erkeklerde iş yok. Galiba biz bu işi ancak kadınlarla halledebileceğiz deyip kadınları devreye sokmuş ve kadınların üzerinden bir barış oyunu yazmış. Demek biz para için savaşıyoruz öyle mi?
Para için tabii. Para için bütün bu gürültü patırtı. Bütün devlet adamları zaten para için kavga çıkarırlar. Paranı orada. Gelip alsınlar bakalım alabiliyorlarsa.
Sen ne yapacaksın peki parayı?
Sorduğu soruya bak. Parayı bundan sonra biz yöneteceğiz.
Ha siz yöneteceksiniz.
Niye şaşırıyorsun? Evdeki parayı biz yönetmiyor muyuz sizin adınıza?
Aynı şey değil o bir kere.
Niye aynı şey değilmiş o bir kere?
Bu paranın savaş için kullanılması gerekiyor.
Ama savaşa gerek yok.
Üzücü olan şey şu. O dönemde bu tarz tiyatral etkinliklere ne yazık ki kadınların girişi yasakmış. Ve oyun zaten sahneye çıkamıyorlar. Sahnede hep onların yerine maskeler takan, kostümler giyen erkekler oynuyor onları. Ama izleyici olarak da ne yazık ki bu oyunu izleyememişler. Bu oyunu izleyen kadınlar çoğunlukla hayat kadınıymış.
Hmm.
Ya izlerse o da. Çünkü o da ne yapıyor? Erkeğin yanında durduğu için oyunu izleme şansına erişiyor. Ne kadar üzücü o dönemdeki kadınlar için.
Evet. Evet. Evet, iyi ki o dönemde yaşamamışız diyorum.
Evet.
Ve süre gelen değişimi, gelişimi de saygıyla karşılıyorum. Bitmeyen bir dava, bitmeyen bir kavga, insan var oldukça bu kadın erkek eşitsizlikleri erkek adına, kadın adına devam edecektir.
Hı hı.
Ama yol kat etmiş olduğumuz bu oyunlardan çok net gözüküyor tabii milattan önce 400'lerden günümüze.
Hı hı.
Uzun bir dönem geçtiği için çok net fark görülüyor. Ama gülerek bunun anlatılması çok daha ironik, çok daha insanın içine işleyen, çok daha akılda kalıcı oluyor.
Evet, evet. Tabii ki. Başka türlü kendimizi nasıl koruyabiliriz?
Sizi biz koruyacağız.
Siz mi?
Evet biz.
Bak yediğin hani.
Sizi biz koruyacağız. Hem de size rağmen.
Ha gel de çileden çıkma.
İstediğin kadar çileden çık. Sizi korumak zorundayız.
Sizin böyle bir şeye hakkınız yok.
Sizi korumak bize ödev dostum.
Ya biz istemiyorsak?
O zaman daha büyük ödev tabii. Erkeklerin çözülmesini nasıl değerlendiriyorsun oyunda?
Çözülmesi derken?
Çözülmesi derken yola gelmeleri. Yani o direnç karşısındaki tavırları, yavaş yavaş o inatlarının kırılması, o süreci nasıl değerlendiriyorsun?
Ha. Evet, çok güzel. Sadece şöyle bir durum var. Sadece Atinalılar üzerinden yapmıyor Lysistrata bunu. Kadınları öyle bir örgütlüyor ki Spartalılar tarafında da yapıyor. Çünkü bu Peloponnes Savaşı Atinalılar ve Spartalılar arasında geçiyor. Ve iki tarafı da etkiliyor. Bir bakıyorlar Atinalılar zaten kırıldı. Hop bir bakıyorlar oradan barış elçisi geliyor. Spartalılardan barışalım diye. Çünkü başka türlü olmayacak. <laughs> Yani ve o şekilde de sonuca bağlanıyor. Güzel bir yere bağlanıyor olay.
Evet.
Bu oyunda bu arada Lysistrata'nın tiradı da çok güzel.
Hmm.
O çünkü tiratta bayağı bunu söylüyor. Diyor ki evet diyor, zamanında biz başta sizin sözünüzü dinledik. Karışmadık işinize. Sorduğumuzda bile sus karışma dediniz, sustuk oturduk. Ama baktınız ki işi halledemediniz diyor. E o zaman işi biz aldık diyor yani. Peki siz ne yapacaksınız da bu memleketteki koca kargaşanın önüne geçeceksiniz?
O kadar kolay ki.
Ha, nasılmış peki, anlatın bakalım.
Yünlerimiz karıştığında nasıl çözüyorsak öyle yapacağız. Yünümüz karıştığında biz bir o yana çekeriz, bir bu yana çekeriz, hop çözeriz. Savaşı da öyle halledeceğiz. Bırakırsanız bir o yana elçi, bir bu yana elçi, sorunu çözeceğiz.
Ha, bulduğunuz büyük çare bu yani. Yününüz yumağınızla her şey çözülüverecek. Ne akıl ne akıl.
Asıl sizde biraz akıl olsaydı işlerinizi çözerken bizim yünümüzden, yumağımızdan örnek alırdınız. İşte zaten son sözü söyleyebilmek çok büyük bir güç, kuvvettir aslında. Onu da kendi tavrıyla yakalamış oluyor.
Evet.
Çok son derece başarılı. Ben aslında bir kadın olarak keşke hani o süreçler öyle aşağılanmalar, eşitsizlikler olmadan yaşanmış olsaydı diyorum ama madem ki böyle bir durumlar yaşanmış, böyle bir durum var, bunların üstüne oyunlar yazılıyor, kadın meselesi dertleri bitmiyor.
Hı hı.
Çıkacak yol bulunabiliyor oluşu ve kadın zekasıyla bunun çözülüşü çok önemli ve değerli ve önemsenmeli diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Ya bu bir dediğim gibi dönemine baktığımızda sıkıntılı bir dönem kadınlar için ama yine de o dönemde belki de işte o kadar sıkıntılı bir dönem olduğu için bu kadar etkili bir oyunda çıktı.
Tabii tabii.
Çünkü o olumsuzluklar ne kadar fazlaysa o sanat bir şekilde oradan çıkmanın yolunu buluyor ve başarıyor. Sözünü bir şekilde dinletiyor. O dönemdeki hiçbir insan yok. Hiçbir insanın bir Kalıcılığı yok ama o oyunun var. O oyun sayesinde kadınlara dair bir bilgi de kalıyor.
Evet. O tiyatro iyidir, iyileştirir yani bu nettir. Milattan önce de böyleymiş. Milattan sonra da önümüzdeki yüzyıllar boyunca da böyle olacaktır.
Evet. Hı hı.
Şekli değişebilir, tarzı değişebilir, uygulanış alanları değişebilir ama sanat ve tiyatro her zaman iyileştirir.
Tabii ki. Kesinlikle. Ve birleştirir.
O zaman Dünya Kadınlar Günü'nüzü şimdiden kutluyoruz ve tiyatrodan, sanattan uzak kalmamanızı temenni ederekten sizi sevgiyle kucaklıyoruz. Hoşça kalın.
Evet. Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Bu arada yorumlarınızı bekliyoruz. Takip. <laughs> Hoşçakalın.
O abonem, yorumu şahanem, eşin yok cihanda, beğene bassana. Hoşça kalın. Bay bay.